Spiderman No Way Home'a mızmızlanma gelecek sözünü verdim. Mızmızlanma gelecek ama şeye özel olacak. Yani ee, destekçilere özel olacak sadece. Çünkü öyle anlaştık sevgili izleyicilerimle. Ben kanalıma artık daha fazla doğaçlama konuştuğum içerik koymak istemediğimi söyledim. Onlar dediler ki abi biz istiyoruz. En azından sadece destekçilere özel yapsan olmaz mı dediler. Ben de peki dedim. Peki madem öyle istiyorsun peki. Olsun tamam. Yani. Ee, fakirler giremez. Fakirler giremez muhabbet değil. Kanalda sergilenmesini istemiyorum. Kanalı kirletmesini istemiyorum. Yani yoksa o içeriğin şey olması aslında şey de yapabilirim. Direkt liste dışı da yapabilirim aslında, o da olur. Yani illa abonelere özel olmasına gerek yok. Liste dışı yapayım koyayım yani. O da olur. Yoksa şey değil, amaç para kasmak değil buradan. Para kasmayı severim. Para kasmak için ayrı şeyler yaparım. Bak G T A'yı elli defa bitiririm yayında para kasmak için. Olay o değil. Ha bu tarz bir şeyde bu tarz bir, bir şey üzerinden para kasmak değil dedim. Sadece kanalı kirletmek istemiyorum. Yani kanalı kirletmek istemiyorum yani. Şu an chatte olan herkes izleyebiliyor, evet. Aynen. Şu an chatte olan herkes izleyebiliyor yani. Liste dışı yap, param yok. Var lan işte, buradasın ya, daha ne istiyorsun? Buradasın zaten. İzleye, buradaysan zaten izleyebileceğin anlamına geliyor yani.